Arkadaşlar, bugün yine P K X'de oynuyorum. Ee, şimdi ilk olarak e, sürpriz yağmur sürpriz kutularını bulmamız gerekiyormuş. Yani gizli sürpriz kutuları bulmamız gerekiyormuş. Bakın şurada da yazıyor. Telefonumuzun yanında gizli bir sürpriz kutu yazıyor. Ben az önce burada bir sürpriz kutu bulmuştum. Ama e, orayı videoya alamadım. Yani siz de gelip alabilirsiniz. Şimdi birazcık gezelim bakalım yağmur sürpriz kutusu nerede varmış. Ama ondan önce bakın yeni bir güncelleme gelmiş. Burada böyle karakterler gelmiş. İlk bir mağazamızdan ona bakalım. Evet, şöyle kıyafetler gelmiş. Bakalım. Evet, çok güzel bir elbise. Ama almayalım şimdi. Böyle eteği, ayakkabısı falan. Evet, şimdi bakalım. Böyle kıyafetler var. Bakalım. Evet, çok güzel. Ben bunu bir, bir şeye benzettim gibi ama ışıltı muhafız, muhaf, ışıltı muhafızı kıyafeti. Şu saçı ben çok sevdim. Ee, şöyle güzelmiş. Çantası da çok güzelmiş. Evet, güzel. Yanlışlıkla çıktım. Petleri de böyle. Bu petler gelmişti. Olimpos şeyinde güncellemesini hatırlıyorsanız. Ee, şöyle bakalım. Admin paketi falan var. Evet, böyle gelmiş. Olimpos'un savaş arabası bir daha gelmiş arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Ben benim param yetiyor normalde ama ben almayacağım şimdilik. Saray paketi. Aa, bakalım. Bu da önceden gelenler ama ben çok P K X'e girmediğim için bilmiyorum yani. Her neyse, şimdi yağmur sürpriz kutularına bir bakalım. Hemen ben şuradan şeyimi çıkartayım. Karakterim orada kaldı. İnemiyoruz. Ha, tamam.
Şimdi bir bakalım ama ondan önce bir şey almam <laughs> gerekiyor. Evet, şemsiyemi aldım. Neyse. Şimdi gezelim bakalım yağmur sürpriz kutusu bulabilecek miyiz? Ama gizli yazıyordu bakın. Gizli diyor. O yüzden gizli yerlere bakmamız da gerekebilir. Şöyle bir bakalım. Bence mağaranın eğer kapatmadılarsa. Evet, bence mağaranın içinde olabilir. Ay, ne oldu? Bağlantı kesildi. Tamam arkadaşlar. Ben bir daha bir gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben girmeye çalıştım. Giriyor galiba. Evet, girdi. Şimdi baştan gireceğiz. Bağlantı kesildiği için. Evet, in- şu anda elektrikler kesik olduğu için pek böyle yani arada böyle bağlantılar kesilebiliyor. E, girecek galiba. Arkadaşlar girdi. Tamam. Ee, arkadaşlar üstte yazdı az önce, siz de belki görmüşsünüzdür. Sunucu zaman aşımına gelmiş. Yani biraz fazla durmuşuz galiba. Neyse. Şimdi şuraya bir bakalım. En son mağaraya bakıyorduk. Bir şu asansörümüzden çıkalım üst kata. Ha. Aa, bakın burada yeni bir kaydırak var. Neyse. Burada değildir. Şu üstte de bir bakalım. Belki buradadır. Ondan önce bir şu etkinlik bileti gelmiş mi bakalım. Evet. Alt gelmiş. Neyse biz şimdi bir çıkalım. Evet, böyle dans etme alanları var. Çok güzel. Yani güzelmiş. Of, denize düşmeseydim keşke, çıkması çok zor oluyor. Neyse, çıkarız. Evet, tamam, çıkarız çıkarız.
Çıkarız inşallah. Dur, tamam, şuradan çıkarız. Hı. Şimdi e, şöyle bir gidelim, gezelim ortalığı. En son mağaradaydık. Ama benim gördüğüme göre mağarada yoktu. Ama bir daha bir bakalım. Çünkü e, tam mağaraya girdiğimizde internet kesildi. Aa, orada bir şey var. Aa, arkadaşlar. Hani bir ara gözüküyordu ya, bu rakun kaybolmuştu. Kayıp rakun. Bakalım. Bir şeye bakıyor. Arkadaşlar, sizce bunun bir gizemi var mıdır? Çünkü buraya bakıyor ve bu kaybolan rak rakun. Üstüne maske takmış. Neyse, bir videoda bunu da araştırırız. Şu şelalenin içinde belki bir şey vardır. Yokmuş. Demek ki mağarada sürpriz kutu yok arkadaşlar. Şöyle geziyoruz. Evet. Aa, pizza buraya taşınmış. Bir dakika, bir pizzacının olduğu yere bakalım. Hı. Aa, pizzacı kalkmış. Ama bu önceki güncellemelerde de oluyormuş. Demek ki ben fark etmiyormuşum arkadaşlar. Bir dakika, bu şey çok hızlı gidiyor. Biraz daha yavaş giden bir şey yapalım. Hı. Tamam, bu bisikleti çıkaralım.
Nerede ki? Da bakalım bir. Tamam. Cam petimi çıkartayım. Arkadaşlar tavşan niye ağlıyor? Çünkü bu tavşan bazen gülüyor, bazen ağlıyor. Yani bunun bir sebebi var mı acaba? Admin bir şey bize bir şeyler mi anlat? Bulamadık. Birazcık binek petin üstüne binip de böyle uçarak da gezelim. Aa, ben buldum galiba nerede olduğunu. Şurada olabilir mi? Çünkü her zaman böyle yakın yerlerde oluyordu. Yani yakın dedim böyle üst şeyler var ya. Buralarda hep böyle sürpriz kutular olur. Yok. Ay. Yine kesildi arkadaşlar. Dur tamam diyelim. Allah. Tamam. O zaman artık videomuzu kapatalım. Bir karakterimiz yüklensin. Bakın yine diyor. Sürpriz kutu bul diyor. Ama bulamadık arkadaşlar. O zaman bugünkü videomdan bu kadar olsun. Bye bye. Görüşürüz.